Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı isimleri Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin olacak. İki Mutlu Aşık Yemin dizisinde başarıya imza attı. Herkes tarafından sevilen çiftlerden güzel görüntüler geldi. Özge Yağız kız kardeşi Ezo'nun doğum gününden yeni görüntülerini, mutlu paylaşımlarını sizlere sunuyor. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.